Benim güzel biricik 11. sınıf öğrencilerim, Coğrafyanın Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 11. sınıf coğrafya 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık yapacağız. Öğretmeninin sana sorabileceği soruları seçtim. Kendi istediklerimi değil, öğretmenin sana ne soruyorsa okullarda onları seçip koymaya çalıştım. İnşallah güzel geçecek sınavın ama bir dakika. Derse geçmeden önce bir söz vermeni istiyorum senden. Eğer sınavın benim sayemde, bu video sayesinde iyi geçerse izle, biliyorum abone olmadan izliyorsunuz. Benim sayemde iyi geçerse abone olacaksın. Söz ver bana, sınavdan sonra geleceksin. Evet, ben sözümü aldım, ben hazırım. Sen de hazırsan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Evet, geldik. Yazılı okulumuz var. Yazılı okulumuz aşağıda linkini bıraktım. Orada matematik, kimya, biyoloji, geometri hangi dersten istiyorsan yazılı örneklerini YouTube'daki öğretmenlerden toplu bir linke topladık. Oradan hepsini tek tek inceleyebilirsin. İlk olarak ismimizi, soy ismimizi yazacağız. Öğretmenimiz bize kızmasın. Coğrafyanın kodları. Coğrafyanın kodları, sınıfımız CK61. Evet, başlayalım. Bir kere öğretmenin sana ilk medeniyetlerin nerelerde kurulduğunu soracaktır. İlk medeniyetlerin nerelerde kurulduğunu ve ilk medeniyetlerin hangi nehirlerle bağlantılı olduğunu bilmen gerekiyor. Geldim şimdi kırmızı olana, şuraya bakın. Akdeniz ve çevresinde değil mi burası? Akdeniz medeniyeti. Bunun da özelliklerini de söyleyeyim sana aynı zamanda bunu yazarken. Çünkü şuradaki bir sorumuz da yukarıdaki haritada gösterilen medeniyetler hakkında kısaca bilgi veriniz. Öğretmenin böyle bilgileri verip hangi medeniyete aittir tarzında bir soru da sorabilir sana. Ya da direkt bu medeniyetlerle alakalı bilgi de sorabilir. O yüzden şimdi biz bu medeniyetlerin yerini öğreneceğiz. Ayrıca ben sana tek tek bilgilerini de anlatayım. İlk olarak şöyle Akdeniz medeniyetini açtık. Görüyor musun? Akdeniz çevresinde değil mi? Akdeniz çevresinde bunların kurulu olduğu bir nehir çevresi yok. Mesela Mısır medeniyetini anlatırken Nil Nehri'nin çevresindedir diyeceğiz ama burada bir nehir yok. Neden? Çünkü tarım alanları çok fazla geniş değil burada. Bunlar daha çok denizcilikle uğraşmışlar. Denizcilik bunların işi. Yani Akdeniz dediğinde deniz var orada bak. Denizcilikle uğraşan medeniyet bunlar. Akdeniz medeniyeti. Bunların bir tane nehirleri yok. Yani çevresinde şöyle bir nehirin çevresinde kurulmuştur diyebileceğimiz bir nehirleri yok. Aynı bunun gibi şunun çevresinde kurulmuştur diyebileceğimiz nehirleri olmayan şurada iki tane daha medeniyetimiz var. Aztek Maya ve şurada İnka. İnka medeniyetini nasıl kodluyorduk? Bakın aşağıya güneye inmişler. Ekvator çizgisi burası. Ekvatorun güneyine inmişler. İnmişler aşağıya. İnka medeniyeti. Üstteki de Yucatan Yarımadası'nda Aztek Maya medeniyeti. Aztek Maya medeniyeti. Nasıl kodlamıştık bunu? Aztek Maya. Aztek Meksika. Bak Aztek. Bak Aztek. Aztek Meksika gibi. Meksika gibi değil mi? Meksika. Aztek Mek. Aztek Meksika. Ha hocam Aztek Meksika. Meksika çevresinde burası diyeceksin. Aztek Maya. Bak Aztek bir mayayla ekmek yapıyoruz burada. Aztek bir maya.
Aztek, Maya burada Yucatan Yarımadası çevresinde. Yucatan, o yaptığımız ekmeği yutmuşlar bunlar. Yucatan Yarımadası. Aztek, Maya burada, Yucatan Yarımadası. Ben bakıyorum hala benim eski videolarımı izliyorsunuz siz. Eski videolarımı değil, 2023 ayt kampı yaptık. ayt kampının ilk 8-9 videosu sizin için. 11. sınıflar için. ayt videosundan takip edin ders anlatımlarını. Ders anlatımlarını güncelledik. Şuradaki kahverengi hatalı olmuş. Bunu maviye boyayın. Burada maviyi soruyorum size. Hatalı olmuş. Bulana kadar canım çıktı. İnka medeniyeti. Şuradaki İnka. Ekvatorun altına inmişler. Şurada kahverengi olan Aztek Maya. Aztek Maya. Başka hangisini sormuş bize? Şurada mor olanı sormuş bize. Bakın Çin'in bulunduğu bölge görüyor musunuz? Çin medeniyeti. Bakın Çin'in arka tarafları dağlık engebeli. Çin de burada Pekin'in, Şangay'ın olduğu bölgeye yerleşmiş. Çin medeniyeti. Çin medeniyeti hemen yazalım. Çin medeniyeti peki hangi nehirler çevresinde? Sarıırmak, Gökırmak. Sarıırmak, Gökırmak, Huangho, Yangtze nehirleri çevresinde. Bir de sarıyı soruyor bize. Sarıya bakıyorum. Hindistan'ın olduğu bölgede Hint medeniyeti ve Indus, Ganj nehirleri çevresinde. Bunun dışında konuyu da anlatayım size. Böyle çözdük geçtik olmasın. Şurada Nil Nehrimiz var. Bakın pembenin olduğu yerde Nil Nehrimiz var. Nil medeniyeti. Nil medeniyeti ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu Nil Nehri bazı dönemlerde taşkınlar yapıyor. Taşkınlar yaptığı için tarlaların sınırları bozuluyor. Tarlaların sınırlarını tekrardan bulabilmek için geometriyi geliştirmişler. Bir de bunlarda mumya var. Mumyacılık var. Mumyacılık tıpla, eczacılıkla alakalı bir şey değil mi? O zaman biz bu mumyaları gördüğümüzde şöyle demişiz. Aa, Mısır medeniyeti mumyacılık ve tıpta gelişmiş demişiz. İşte bunlar mumyacılık, tıpta gelişmiş ama bunları ezberlemene gerek yok. Benim yaptığım gibi yorum yapacaksın. Sonra Fırat ve Dicle nehirlerinin olduğu yer bakın. Bunlar sulama, tarımla uğraşmayacak mı Fırat ve Dicle? Bizim bulduğumuz yer Mezopotamya medeniyeti burası. Tarımla uğraşmayacaklar mı? Tarımla uğraşıyorsa sulama kanalları yapacaklar, değil mi? Birçok özelliği çıkartacaksın. Bahsetmediğimiz bir medeniyet var mı? Bir de şurada İnka medeniyeti dağların tepesindedir. Burada kayalık dağlarımız var. Burada Ant dağlarımız var. Dağların tepesinde kaya işlemeciliğinde gelişmişler. Niye? Kayaların tepesindeler. Mecburen gelişecekler. Evet. Çin medeniyeti için kağıt, barut bunları söyleyebiliriz. Evet, geçelim şimdi şuradaki boşluk doldurmalara. Toprağın bir yıl ekilip diğer yıl boş bırakılmasıdır. Nadas, nadas susuz diyeceksin buna. Nadas susuz. Yani toprağı bir sene ekiyoruz, diğer sene boş bırakıyoruz ki toprakta su yok çünkü nadas susuz, susuz tarım, toprakta su olmadığı için su biriktirmesini umuyoruz. Güzel bir şey mi? Çok güzel bir şey değil çünkü sulama imkanlarının arttırılması lazım. Sulama imkanları arttırıldığında nadasa ihtiyaç yoktur. Ülkemizde de nadasa ayrılan alanlar her geçen yıl azalmaktadır. Bu güzel bir şeydir. Çünkü ben sulama imkanlarını arttırdığımda nadasa ayrılan alanda azalmış olacak. Bu çok güzel bir şey. Toprağa bir yıl bir ürün, ertesi yıl başka bir ürün ekilmesini ifade eder. Şimdi nadas uygulamasında toprağa bir yıl ektim, diğer yıl ekmedim ya. Şöyle diyebiliyor çiftçi. Bu daha güzel bir yöntem. Nadas kötü bir yöntem. Bu güzel, daha güzel.
Yani bu Nadas'a göre daha iyi. Çiftçi diyor ki ya su isteyen bir bitki ektim bu sene. Seni biraz daha su istemeyen bir bitki ekeyim ki orada dengelesin su kendini. Ama yine de toprağı boş bırakmamış oluyor. Bu güzel bir şey. Yani bir yıl ondan bir yıl bundan. Yani nöbetleşe, nöbetleşe ekim. Balıkçılık faaliyetinin en çok yapıldığı yer Karadeniz. Karadeniz'de yapıyoruz biz değil mi? Balıkçılığımızın %90'ından fazlasını Karadeniz'de yapıyoruz. Sebze ve meyvelerin hava şartlarına karşı korunmak için cam ve ya da naylon alanlarla kaplı şekilde yetiştirilmesine seracılık diyoruz. Seracılık diyoruz. Seralar, naylon camlar, herhalde onu açıklamam gerekiyor. Un, makarna, bisküvi endüstrisi Türkiye'de en çok Konya'da. Un, makarna nerede? Tahıl ambarı dediğimiz Konya'da olacak. Bisküviler en fazla o fabrikalar Konya'da olacak. Öğretmenim bunu sana başka bir şekilde doğru yanlış olarak da sorabilir. Dikkat et. Gübre yapımında kullanılır ve Mardin Mazı Dağı. Mardin Pazı Dağı. Pazı yiyordu kim? Atlar pazı yiyordu. Fosfat. Fosfat. Kodlamalarla işliyoruz ya biz şimdi dersi. Eğer ilk defa dinliyorsan anlam veremeyebilirsin. O yüzden biraz kodlamanın da üzerinde durmaya çalışacağım. Fosfat dediğinde birisi bize at. Atlar mazı, pazı yer. Pazı dağı, o zaman fosfat diyeceksin buna. Türkiye'de hayvancılık faaliyeti içerisinde en yaygın olarak yapılanı, biz en çok ne yetiştiriyoruz? Büyükbaş hayvancılık mı? Küçükbaş hayvancılık mı? Küçükbaş. Küçükbaş hayvancılık. En çok yetiştirdiğimiz bu. İzmir Ali Ağa Petrol Rafinerisi'nin yer seçiminde hangisi önemlidir? İzmir Ali Ağa Petrol diyor. Düşüneceksin. İzmir'de petrol mü çıkıyor? Hayır. Ham madde olamaz o zaman. Niye İzmir'e gittik? Ulaşım burada çünkü. Ulaşımdan dolayı buradayız. Diğeri, taş kömürü birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Taş kömürünün oluşumu birinci jeolojik zamandır. Lignitin oluşumu üçüncü jeolojik zamandır. Bu bilgiyi unutma, bu çok değerli. Taş kömürü daha eski, lignit daha yeni. Üçüncü, bizim ülkemizin olduğu üçüncü zamanda. Türkiye'nin ihracatında ilk sırada yer alan sanayi ürünü. En fazla ne satıyoruz biz dünyaya? Tahmin edemeyeceksin değil mi? Motorlu taşıtlar. Motorlu taşıt mı hocam? Biz motorlu taşıtı daha yeni TOGG'la beraber yeni yapmaya başladık. Hayır, bizim ülkemizde birçok markanın fabrikası vardır. Bunu unutma. Bu yukarıdaki haritada gösterilen medeniyetler hakkında bilgi veriniz. Onu size haritayı açıklarken yaptım. Türkiye'de linyitle çalışan termik santrallere 5 tanesini söyleyiniz. Linyit. Nasıl kodlayacağız? Linyit. İt vardı. İtlerimiz Kangal'dan geliyordu değil mi? Kangal köpeğimiz vardı. Linyit. İt. Kangal köpeği. Kangal'da var. Kangal bir başlıyordu kovalamaya. Maraş, Afşin, Elbistan. Elbiseli bir Elbistan. Elbiseli bir kızı kovalamaya başlıyordu değil mi? Sonra Orhan abimiz vardı. Kro Orhan. Orhan Eli. Orhan Eli ile beraber kızı kurtarmaya çalışıyordu. Tunç Bilek. Tunç Bilek. Tunç bileğini köpeğin ağzına doğru sokuyordu. Tunç Bilek. Sonra çanlar çalıyordu. Çan. Sonra kızımız en son yatağında yatıyordu. Yatağında yatıyordu. Evet, bunları yazmanız yeterli. Bunun dışında kodlamada yine bir iki tane daha yer vardı. Bunları yazmanız yeterli. Kangal köpeğimiz elbiseli kızı kovalıyordu. Çayırda kovalıyordu değil mi? Çayırhan.
Çayırhan, çayırda kovalıyordu. Sonra Orhan geliyordu. Tunç Bile ile beraber onu koruyordu. Çan, bir de Soma vardı. Som'du bu Tunç Bilek. Som'dan yapılmıştı. Evet. Başka unuttum mu acaba? Devam edelim. Geldik bu soruya. Haritada ilk çağda kurulan medeniyetlerin kurulduğu alanlar ve önemli şehirleri gösterilmiş. Bu medeniyetler hangisidir? Bakalım. Gordion. Gordion. Şurada bakın. Ankara çevresinde. Gordion sana. Gordion Alaska Frigo. Gordion sana Alaska Frigo'yu diyorduk değil mi? Frigler. Alaska Frigo. Gordion sana. Sardes. Ah bu Lidyalılar. Ah bu Lidyalılar. Başımıza sardılar bu parayı. Bu parayı başımıza sardı bu Lidyalılar. Efes Millet. Bunlar var ya, enfes insanlar bunlar ya. Enfes bir millet bunlar. Enfesler. Çok iyiler bunlar ya. İyonlar. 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 Neden? Çünkü çok enfesler ya. Uf, enfes iyonlar. Hattuşaş, Hattut, Hattuşaş, Hitit. Hitit var bakın burada. Hititler. Tuşpa. Tuşlara basıyor. Tuşpa. Tuşlara basıyorduk. Ondan sonra siyah tuşlara madende yapılmış tuşlara bastığımız için ellerimiz urt tutuyordu. Şöyle tuşlara basarsam bir şey olur mu? Basıyorduk. Tuşlara bastım ya. Çok fazla bastım tuşlara. Ur çıktı elimde. Urartu. Tamam. Diğer tarafta haritada 1 numarayla gösterilen alanda yoğun olarak çıkarılan madeni yazınız. Haritada şurada 1 numara Bursa ve çevresi. Bursa borsadır. Bursa demiyorduk ona, ne diyorduk? Borsa. Boruğun oluştuğu yer. Burada Balıkesir, Bursa, Kütahya, Eskişehir. Burada. Haritada 2 numaralar gösterilen alanlarda petrol rafineleri isimlerini yazınız. 2 numarayla şurada bakın. Batman Petrol Rafinerisi. Batman Petrol Rafinerisi. Burada Kırıkkale Orta Doğu Petrol Rafinerisi. Orta ismi bu, Orta Doğu. Kırıkkale'de olduğunu bilsen yeterli. Orta Doğu Petrol Rafinerisi. Haritada 3 numarayla gösterilen alanda yoğun olarak çıkarılan madeni ve bu madenin kullanılmasıyla elektrik üretilen termik santrali yazınız. 3 maden bakın şurada Zonguldak çevresinde. Zonguldak'ta ne var? Taş kömürümüzün tek olduğu yer zaten. Taş kömür. Gençler bütün sorularda şu Zonguldak çevresini işaretinde taş kömürünü yapıştıracaksın. Taş kömürü burada. Zonguldak. Taş kömürü. Buradaki elektrik santral çatalla ağzımıza bir getiriyorduk yemeğe. Ah taş. Taş varmış ya bu yemekte. Çatal ağzı, taş kömürü. Çatal ağzımıza bir getirdik. Çatal ağzı. Termik santrali taş kömürüyle çalışır. Anlaştık mı? Geçelim diğer soruya. Sanayi tesislerinin yer seçiminde çeşitli faktörler etkilidir. Aşağıda verilen sanayi tesislerinin kuruluşunda etkili olan faktörleri karşısına, biraz karışmış orası, karşına yazınız. Yani İstanbul'da ben neden tekstil fabrikası kurarım? Ham madde mi var orada? Hayır. Ne var orada? Yani orada pamuk mu üretiliyor? Hayır. Ulaşımdan dolayı oraya giderim değil mi? Ama Gaziantep'te tekstil fabrikası dese, Adana'da tekstil fabrikası dese, o zaman orada üretim olduğu için ham maddeden dolayı olur. Ulaşımdan değil. Batman'da niye petrol kuruyorum? Batman'da petrol çıkıyor mu? Evet çıkıyor hocam. O zaman ham Maddeden dolayı. Karabük'te demir çelik fabrikası niye kuruyorum? Demir çeliğin ham maddesi ne? Demir. Zonguldak çevresinde demir var mı? Yok. O zaman ham maddeden olmaz. Niye o zaman Zonguldak'a gittik biz? Çok ulaşımı olan bir yer mi? Çok da ulaşımı olan bir yer de değil orası. Biraz kıyıda köşede kalmış. Enerji, taş kömürü var orada. Enerji. Bu şekilde düşüneceksin soruları yaparken. Samsun'da bakır işletmesi. Samsun'da bakır çıkartılmıyordu. Bakır nerede çıkartılıyordu? Deli Bekir neredeydi? Küreye, kürek Kastamonu'da. Kürenin içine döküyordu madeni. Mor bir gül koyuyordu Murgul, Artvin Murgul'da. Ama Elazığ'da vardı. Ergani'de vardı. Ama İskenderun Hatay'da demir var mı? Yok. Niye İskenderun? İskendemur, İskendemir, İskenderun limandır. Yani ulaşım. Biri sana İskenderun dediğinde liman gelecek aklına. Erciş'te şeker fabrikası. Şeker fabrikası gençler şunu unutmayın. Şeker pancarından üretiliyor şeker ve çabuk bozulabiliyor. Çabuk bozulduğu için ham maddeye yakın kurulması gerekiyor şeker fabrikalarının. Ham maddeden dolayı. Ham madde. Tekirdağ'da niye yağ fabrikası kurarım? Orada ayçiçeği üretiliyor. Ham maddesi orada. Ham maddeden dolayı. İzmir'de niye petrol rafinerisi kurarım? Ulaşımdan dolayı. Bir kere daha mı sordum ben bunu? Burada. Yok. İzmir'de de ulaşım. Çünkü İzmir petrol rafinerisi petrol çıkıyordu. Hayır. Yukarıda mı sormuştuk bunu ya? Şurada sorduk herhalde. Geldik. Türkiye'nin birçok medeniyete ev sahipliği yapmasının nedenlerini yazınız. 1. En güzellerinden bir tanesi. Coğrafi konumumuz. Afrika, Avrupa, Asya'nın tam ortasında, tam kıtaların kesişim noktasında bu en önemli etkenlerden bir tanesi. Bir diğeri iklim. Uygun iklim koşullarına sahibiz bu yüzden. Bir diğeri verimli topraklara sahibiz. Verimli topraklarımız var. Bir diğeri de çevresine göre su kaynakları fazladır. Çevresine göre su kaynağı bizim fazladır. Çevremiz bizim çöl alanları. Suriye'yi falan düşünün aşağıda. Çöl alanlarıdır. O yüzden çevremize göre su kaynaklarının fazla olması da bunda etkilidir. Bunu unutma, öğretmenin sorabilir sana. Geldik buraya. Aşağıdaki resimlere verilen dünyanın eski ve yeni 7 harikasının isimlerini ve bulundukları ülkeleri altına yazınız. Şu gençler Chichen Itza piramidi. Chichen <laughs> böyle yazılıyor herhalde. Chichen Itza. Chichen Itza, Chichen Itza. Pizza'ya benziyor bakın. Chichen Itza. Pizza. Aztek, Maya. Maya ile beraber ekmek yapıyorduk değil mi? İşte ekmek buradaki pizzalar. Chichen Itza, Aztek Maya medeniyeti diyeceksin. Diğeri şurada bakın piramitler. Piramitler nerede? Mısır'da. Diğeri Kolezyum. Kolezyum İtalya'da. Diğer tarafta Artemis Tapınağı. Artemis Tapınağı Türkiye'de gençler. Artemis Tapınağı Türkiye'de. Rodos heykeli Rodos'ta, Yunanistan'da. Çin Seddi Çin'de. Kurtarıcı İsa heykeli Kurtarıcı İsa Brezilya'da. Bu tarafta Tac Mahal. Tac Mahal Hindistan'da. Hindistan'da. Evet, bu soruyu da yaptık.
Geçelim test sorularımıza. Şimdi geldik buraya. Aşağıdaki haritada Türkiye'de bir madenin çıkarıldığı ve işlendiği yerler gösterilmiştir. Bu madenin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Bor madeni burada değildi. Borsa'daydı. Bunu sildik. Krom. Kro Orhan. Orhan Bursa'dan doğru geliyordu. Kop gel diyorduk bu tarafa. Karıştı ortalık <laughs> biraz. Kop gel diyorduk bu tarafa. O da değildi. Hatta böyle aşağıya Köyceğiz Dalaman'a doğru gidiyorlardı sonra. Bu da değil. Bakır, Deli Bekir. Deli Bekir de burada Kastamonu Küre, Artvin civarlarındaydı. Şurada Elazığ civarlarındaydı. Burada da değil. Demir madeni Sivas vesaire Kangal buradan Avni'ye doğru gidiyordu. Sonra Adana'ya doğru Feke Mansur'a gidiyordu. Burada Çam Dağı'na gidiyordu vesaire. Bu da oturmadı tam. Manganes, mangal, mangal yapıyorduk sizinle. Tavada yapıyorduk bu mangalı. Ceylan etini alıyorduk. Borç alıyorduk. Buradan eğri bir mangalda yapıyorduk bunu ama olmuyordu. En son tavaya koyuyorduk. Manganez cevap. Bakın kodlamalar saçma diyorsunuz ya. Kodlamaları da ezberlemek zorunda kalıyoruz diyorsunuz ya. Ya da kodlamalarla uğraşmayalım diyorsunuz ya. İşte kodlamalar böyle sorularda aslında sen öğrenmediğini düşünüyorsun ama soruları çözerken şak diye işine yarayacak. Aşağıda bazı numaralar gösterilmiştir. Bu alanlarla hangisi rezerv yüksek olan maden yanlış gösterilmiştir? 3 numaralı alandan başlayalım. 3 numaralı alan krom. Elazığ. Elazığ'da krolar biraz fazla mı? Ya şimdi böyle kodlama yapıyorum, ondan sonra Elazığ'dakiler beni mahvedecek. Elazığ. Elazığ'da Guleman, hani böyle kop gel diyorduk bu tarafa, bana gulemazsınız diyorduk. Kromu sildik. Bakır, Deli Bekir mor bir gül koyuyordu Artvin tarafında var. Fosfat, at, mazı yiyordu Mardin civarında, Mardin Mazı Dağı'nda. Bu da var. Boksit, boks, Ali, Muhammed Ali geliyordu. Var, verin benim payımı diyordu. Korkaksınız diyordu Zonguldak çevresinde ve yukarıdan Seyit Onbaşı geliyordu. Seydişehir, Seyit Onbaşı gelip onu aksak bırakıyordu. Seydişehir, unutmuyorsun. Boks, Seydişehir, Seyit Onbaşı boksçu Muhammed Ali'yi aksak bırakıyordu. Bir numaranın olduğu yerde demir yok. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralar gösterilmiştir. Bu alanlarda yaygın olarak yetiştirilen tarım ürünleri aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? 3 numara. Eğer burada Rize çevresi, çayı hemen bulacaksın. Çayı işaretleyeceğiz. 1 numaranın olduğu yer Afyon, Haşhaş, Afyon, Haşhaş'a gidiyor bak. 2 numaranın olduğu yer Şanlıurfa'da pamuğun olduğu yer. Geçtik diğer sorumuza. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralara gösterilmiştir. Bu yerlerdeki maden ve enerji kaynakları ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? 1 numaralı yerde jeotermal enerji potansiyeli yüksektir. Bu soruyu özellikle seçtim, koydum buraya. Ege'yi işaretlediğinde jeotermal diyeceksin. Burada fay hatları var. Burada sıcak sular kullanılıyor. Tamam, doğru. 2 numaralı yerde alüminyum sanayinin ham maddesi boksit. Bak yine aynı şey çıktı karşımıza. Boks. Boks. Muhammed Seyit Onbaşı Muhammed Ali'yi aksak bırakıyordu. Boks. Boks. Boks gençler. Boksit. Boks. Boks yapıyoruz ya. Muhammed Ali. Muhammed Ali'yi. Muhammed Ali boks yapmıyor mu? Alüminyumun ham maddesidir, unutma. 3 numaralı yerde termik santrali bulunmaktadır. Afşin Elbistan. Burası unutmayın. Burada kömür lignitle çalışan termik santralimiz var. Maraş, Afşin, Elbistan.
4 numaralı yerde Türkiye'nin önemli bakır rezervleri vardır. Şimdi burası Samsun. Dur, burada dur. 5 numaralı yerde Türkiye'nin önemli petrol yatakları vardır. Evet, Batman. Biraz daha belki şöyle bir tık daha kenara gelse daha iyi olurmuş. Batman. Şimdi geldik D şıkkına. Şunu unutmuyoruz. Genelde bize bakır sorulur. Gençler biz bunları öğrenirken senin sınavın için öğrenmiyoruz. AYT için öğreniyorsun sen bunları. Bakın burada Kastamonu'da bakır çıkartılır. Burada Artvin'de çıkartılır, Rize'de çıkartılır. Burada Elazığ çevresinde çıkartılır. Ama bu çıkartılanlar özellikle bu küredekiler ve buradaki Artvin'dekiler gelir Samsun'da işlenir. Samsun'da çıkarılmaz bakır. Samsun'da bakır işlenir, unutmuyorsun. Evet, cevabımız Denizli. Aşağıdaki haritada bazı medeniyetlerin kurulduğu alanlar numaralanarak gösterilmiştir. Bu medeniyetlerle ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? 1. Denizcilikte ilerlemiştir. Birin olduğu yer ya dağların tepesi hocam. Denizcilikte nerede ilerliyor? 1. İnka'ydı. Diğerlerini öğrenelim. 2. Astronomi biliminin geliştiği Mısır medeniyetidir. Burada astronomi gelişmiştir. 3. Ticaret şehirlerinin ortaya çıktığı Mezopotamya medeniyetidir. 4. Tarım orada, ticaret de yavaş yavaş başlayacak. 4. Tarım faaliyetlerinin geliştiği kast sistemi nerede? Hindistan'da. Evet, Hindistan'ı işaretlemiş. 5. Heykelcilik, çinicilik, ipekli dokuma, ipek dokuma Çin'dedir ipek deyince. 1. Denizciliğin geliştiği İnka medeniyeti değildir. Evet, sorularımız bitti. Seviliyorsunuz gençler, sınavlarda başarılar diliyorum. Eski videoları değil 2023 AYT kampını takip edin. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.